Market burada mı? Market burada mı? Aşırı tanıdık geliyor abi.
Hastane bande mi? Hepsi tanıdık geliyor.
Hepinize merhaba, MamiRight kanalına hoş geldiniz. Yeni Minecraft bedwars videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün tekrardan CraftRise sunucusundayız. Bir CraftRise dün hoşuma gitti, o yüzden bugün bir daha deneyeceğim. Bakalım beğenmezsek çıkarız. Bize sunucum yok. Hop şunu da alalım. Genç Osman hızlı mı çıktı? Genç Osman hızlı çıktı ama market burada öldü. Çünkü bana karşı çıktın kardeş. Bak ben pek değişecektim, onu unut. Bir el böyle atalım. Abi ne yapıyor bu ya? Hadi be, ben dostum diyor. Şimdi bu gelmeden hop end taşı kaplayacağım. Yalandan kazma aldırtacağım ona. Anladınız?
Anladınız siz ne demek istedim.
Bir tane de kılıç alırsak. Ulan. Öyle öyle dayımın oğlu. Benim şeyimi niye harcadın? Bu arada yatağı kırmayı oynasaydı kırardı da. Bu sefer de ölürdü ama. Ama bu sefer ikisini de yapamadı. <laughs> Üzülme kanki. Geçer. Her şey yolunu bulur. Olan olacak. Şuradan direkt base'imizden yol yapalım da millet gelsin sağdan soldan. İyi olur. Abi dün çapraz yolda düştüm. O yüzden korkuyorum. Ortaya gitsem kimse geldi mi? Abi sarı gelmiş ya. Elmasımı kaptırmayacağım. Kılıç açacağım. Bırak zırh olursa olsun beyler. Şimdi 4 elmas az bir şey değil çünkü. Şuradan belki o buraya gelirse. Abi yeşil geliyor zannettim ha. Buradan direkt hatta sarıyı oynayayım ben. Aha. Düştü. Abi iyi ki hiç riske girmemişim. Beni öldürürdü falan. Boşu boşuna giderdi malzemelerim. Ama ben şimdi sarıya gideceğim. Neredesin lan? Ya dayı soldasın madem niye söylemiyorsun? Gerçi solda olduğunu ben seni biliyordum. Benim hatam. Abi siz birbirinize dalmamışsınız. Bana gelince herkes rakibine yol yapıyor. Yani bana yol yapıyor hızlı hızlı. Aynen kardeşim. Arkadaşlar. Beyler bunlar takım olmuş. Ve beni griye kırdı yani. Gri. Gel oğlum. Gelme lan. Demir kılıcı var. Oy iyi oynadık. Hadi fuck off. Gelme. Canım yok. Yeşil de geliyor abi. Bunları reportlayın beyler. Bunları reportlarsınız. Ya ben niye yazıyorum ki? Sanki beni mi dinleyecekler beyler? Ya eziklik ya. Adi köpekler.
Bak çok sinirlendim şu an ha. Takım oldular. Keşke bir iki tane daha elmasım olsaydı da. Neyse şunu açayım bari yalandan. Hop hop. Allah oğlum yanlışlıkla set aldım lan. El alışkanlığı biliyorsunuz mu? Yemin ediyorum yanlışlıkla aldım ya. Aha yeşil elendi. Sarıyı da kırmışlar. Bir gri kaldı abi. Griye de ben gideyim mi buradan? Gri nerede? İki base yanında. Abi dur bakayım. Şuradan iki zümrüt çıktı mı? Aha gri orada. İki zümrüt alacağım. Görünmezlik. Gri'nin işini bitiriyorum. .org.com. Şuradan da korumayı 2 yapamayacağız. Hızlı kırmayı açtık değil mi? Tüh kafama tüküreyim. Ama burada hiç beklemeyeceğim. Direkt gri tarafına gideceğim. Kendi base'imde oyalanmayacağım. Vakit kaybetmeyeceğim. Griye çünkü çok sinirliyim. Abi yan base'ini geliyorsun, onu kırıyorsun. Sonra bir yana geliyorsun, sonra bir yana daha geliyorsun. Ayıp değil mi lan? Berat abinizin mektubunu okuyorsunuz. Ha? Ha, kızarım ha.
Ben de kızarım size sonra. <laughs>
Dayımın oğulları. Ateş topu atmayın. Sakın ha.
Aman aman aman.
Sakın ha. Eyvah gördü ya. Gördü ya. Beyler gördü. Ağzına sıç böyle işin. Geçti. Geçti gitti abi yanımdan. Ne oldu lan? Beni kırıyordun. Hadi be. Nasıl blokladı abi onu? Onu nasıl blokladı abi? Aşağı altındaki bloğu atıyorum. Ay. Abi takım olanlara karşı da kazanırsak iyi olacak bu elde. Gel aşağı gel. Gel aşağı gel. Beyler kapışacağız artık, yapacak bir şey yok. Oy GG. MamiRight. 3 öldürme 2 kırma. Dayı. Ne oldu? Takım olduğunuz da ne oldu beyler? Sarı ile yeşil. Buradan hepinize meydan okuyorum. <laughs> Evet beyler bayanlar. İkinci partta karşınızdayız. Devam ediyoruz. Artık ilk partı kazandım ya. Kafam çok rahat. Şu maçta 2 kill alayım. Mesela yetiyor bana. <laughs> Kafam çok iyi abi. Az önce çok sinir oldum. Adamlar takım oldu. Ve tanışmıyorlardı bile belki de. Çünkü aşağıda chatten konuşuyorlardı. Bir anda anlaştılar. Ne alaka dayı ya derler adama. Yalandan tahtayla kaplayacağım. İçime öyle geldi. Gel kanki. Yukarı çıkmayalım ama gel. Sen de böyle savaşalım. Ya bu kadar da çıkarım ama. Hiç kusura bakma. O da niye biliyor musun? Blok almadan bana geleme diye yani. Sen ne yapıyorsun ya?
Hadi be. Aha öldü, tamam. Beyler W tapping öğrenmeye çalışıyorum. Bu aralar PvP'ye çok kafayı taktım. Niye derseniz dünkü videoyu izlediyseniz daha çok konuşuyorsun dayı videosunu. Orada söyledim. Son böyle bir haftadır abi aşırı kötüyüm. Kimseyi alamıyorum. Bir bozukluk var bende. İnternetten birkaç şeye aktım. Oy, gördünüz mü? Artık MamiRight kendini geliştirdi beyler. Ben ne dedim? 2 kill alırsam yetiyor dedim. Artık bundan sonrasını şov için oynuyoruz. O yüzden rahattayız. Fakat burayı çok da... Hadi lan. 10 saniye ne dayı? Adam gelecek. Yok, gelmiyor. Aslında ortaya gidebilirim. Tet olursak 10 numara olur ha. 10 numara olmaz diyenlere de aldırmayın. 3 6 ve gidiyorum. Allah, kırıldık lan dayı. Ya abi. Tüh. Görüyorsunuz değil mi? Tuh. Her şey çok güzel gidiyordu. Dedim ki 2 kill yetiyor dedim. Gerisi şov dedim. Adamlar dedi ki sen kim boksun bize şov yapıyorsun dediler. Şuradan da kılıç açarsak. Adam öldü lan bir de, aşağı mı düştü? Aşağı atladı mı bilmiyorum ama zaten bizde şans olsa. Evet. Şimdi Türkiye'ye gidelim. Niye? Türkiye bize ilk gelmeye çalışan kişiydi. Sarı kırdı ama Turkuaz'ın niyeti de aynıydı yani. O yüzden değişen bir şey yok. Aha. Aldık dayı seni. Öyle bana oynamayacaksın. Bu alemde Mami Right'a meydan okuyacaksan onun kaç blok taşıdığını bileceksin.
Straight from the underworld, coming for the underground.
Bu adam fırın mı açmış lan? Bu arada şunu alacağım yine, ayıptır söylemesi. Çünkü ne kadar yeter desem de 2 kill, 3 kill alsak da ben yine de bir galibiyet daha istiyorum. Niye istemeyeyim beyler? Bir galibiyet daha alalım yani. Sizin için istiyorum ha. Kendim için değil. <laughs> Yalandan biraz da ok aldık mı? Ulan bir de makas alayım mı beyler? Bazen çünkü lazım oluyor, biliyor musunuz? Haydi şimdi mor kaldı, sarı kaldı. Sarıya yol var aslında. Benim base'den gidebilirim. Arkada şey çalıştırıyorlar şu an. Bir motor sesi var. Ağaç motoru. İnşallah size sesi gelmiyordur. Adama kızamıyorum yani. Niye kızayım? Böyle YouTuber'lara da insanlara da sinir oluyorum. Mesela sokağın ortasında video çekiyorlar. İnsanlar önünden geçiyor diye kızıyor. Evde video çekiyor diyor. Niye ses yapıyorsunuz? Abi millet size göre mi yaşayacak bu hayat? Kendinizi bu kadar önemli zannetmeyin lütfen. Evet. Ortaya da geldik. Zınk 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 zınk. Aha. Mor bizim oraya gitti. Morun base'i şu anda bomboş. Beyler. Tehlikenin farkında mısınız? Morun başına gelen tehlikenin farkında mısınız? Ama ben sarıyı oynamak istiyorum ama mor oynayacağız mecburiyetten. Morun başına gelen tehlike şu an pişmiş tavuğa gelmedi beyler.
Hop. Zınk. Kırdık. Aha. Oha. Abi ya. Nereden çıktın geldin abi? Sen ta neredeydin? Keşke replay modu olsa da bu sunucuda baksam ya. Abi adam yanlış mı gördüm? Bak ben şuradaydım. Ben buradayken adam benim base'e gidiyordu. Sen beni ne ara gördün de dolaştın, ben kırana kadar geldin.
Yeah. I spit raps like a heart attack, fast fatal heart impact, past painful scars. In fact, I blast tasteful bars and packs. I back up my actions, fact don't ask, grab reactions, jacked attack with every word, then act with class as they hear me snap.